Evet, 3 tane bebiş geldi. Şimdi onların muayenelerini yapacağız birazcık. Aa, kızdı mı sen bana biraz sanki? Korktu. Niye korktun? İsimleri var mı?
Yok.
Evet, bu çocuklar maalesef annesiz kalmışlar. Hanımefendiler de sahip çıkmış. Şimdi onlara sahip arıyoruz. Bir taraftan da ilk muayenelerini gerçekleştireceğiz. Sağlıklı olsunlar, yeni ailelerine sağlıklı bir şekilde gitsinler diye. Merhabalar, hoş geldiniz. Ay inanmıyorum, siz ne kadar güzelsiniz böyle ya. Yemek yer misiniz? Bir koklayın bakayım. Şöyle bir moraliniz, keyfiniz yerinize gelsin. İster misin? İster misin? Sevdin sen. Sen obursun. Sen? Sen sevdin. Sen yiyeceksin. Heh, Allah'ım yiyeceğim ben de seni. Aferin sana. Evet, başka isteyen var mı? Dur sakin. <laughs> Harikalar, harika. Sen korkuyorsun. Bak kardeşleri ne kadar güzel yiyor. Gördün mü? Korkarsan aç kalırsın. Gel buraya. Seni alıştıracağım. Şöyle bir parça ağzına verebilir miyim? Dur bakalım. Bir bak tadına. Güzel değil mi? Hı? Tamam, sakin. Korkma. Evet. Şimdi hiç parazit tedavisi yapıldı mı çocuklara?
Yok.
Tamam. Parazit tedavilerini yapalım bugün. İç parazit tedavilerini. O çok önemli. Bir de kontrollerini sağlayalım. İnşallah bir aile bulalım onlara. Evet, senle başlayalım bakalım. Şişko, yemiş de gelmiş, dövüşe bak, göbüşe. Utandın mı? <laughs> Evet, dur bakalım şimdi şu ağzını bir koklayalım senin. Çok güzelsin. Ne oldu? Kızıyor musun bana? Aferin sana. Şuraya da bakalım. Yemek vereceğim uslu durursan, tamam mı? Oo, tamam. <laughs> Duyuyor musun sesleri Bektaş? <laughs> Deli bu deli. Bu deli deli. Bunu alan yandı. Mama yetiştiremezler buna. Ama alın. Çok tatlı. Çok tatlı.
Enerjisi de bayağı yüksek.
Evet. Maşallah var. <laughs> Siz canavar mısınız? Çok mu beğendin yemeği? Sopayı mı istiyorsun? Bırak onu. Benim o mama. Olmaz, bırak. Ne oldu istiyorsun?
Valla vereceğim. Birazcık dayan. Hepinize biraz daha vereceğim. Oo, sen de karnını doyurarak gelmişsin. Ha, çekingen çocuk. Seni de şurada muayene edelim bakalım. Şimdi ilk hedefimiz iç parazitlerini dökmek olacak. Çubuğun canını okudular. Evet, pirelerimiz de var maalesef. Evet, geçin bakayım şöyle. Geçmeyeceğim mi? Geç böyle geç. <laughs> Sen de mi çıkıyorsun artık? <laughs> Ay, harika. Evet, şimdi size yemek vereceğim. Ama içinde bu sefer hapla vereceğim, tamam mı? Orada bir parça yemek buldu, onun kavgasını yapıyor şimdi. İyi, iştahları yerinde, bu güzel, sevindirici bir haber. Şurup kim içiyor şurup? Herkes geri kaçtı. Kim şurup içiyor önce? Var mı cesaretli biri burada? Hı? Üstüne yemek vereceğim, söz veriyorum. Sen mi? Gel bakalım. Yüreklim benim. Sen kocaman açıyorsun bana ağzını. Hayır, ağlamak yok. Muz aromalı muz. Oh, yavaş deli. Deli. Kızdı. Sen sıradaki sen. Kocaman açıyorsun. Atlama sakın oradan. İçtin mi? Aferin sana. Ve sırada sen varsın dostum. Güzel mi? Çirkin değil mi tadı? Tükür tükür. Evet, ağzınızı silelim bebişler. Tam kızma, vallahi daha vermeyeceğim. Tam özür dilerim. Sadece siliyorum. <laughs> Tamam, ağzını sileceğim. Birazdan ağzınızdaki o kötü tadı alacağım, merak etmeyin. Evet. Evet. Evet, bravo size. Evet, yaş mama geliyor şimdi. Yaş mama geliyor. Yeni bir çubuk alalım şuradan. Gel. Bitirme. Dur, ona da kalsın. Ufaklar kalmadı.
Evet, dur bakalım şimdi. Tamam kızma işte. Her şeye kızıyorsun sen. Sen var ya çok muzursun ha. Aşırı muzursun. Gel bakalım sen de. Bravo size. Bu kadar işte. Bugün enselerini sevmiyoruz. İnşallah şimdi biz bu çocukları Instagram'da paylaşacağız. Paylaşımdan sonra çok hızlı bir şekilde genelde sahiplendiriyoruz. Umarım size de bir an önce ulaşırlar ve sahiplenirler. Hepsi birbirinden güzel. Aferin size. Hadi gidiyoruz. Herkes yuvaya bakayım. Hadi. Evet, çatı kapanıyor dostlar. Tam size yaş mama vereceğim. Evde yersiniz, tamam mı? Hadi bakalım sen de içeri. Aferin sana be. İyi bakın kendinize, tamam mı? Görüşürüz.